Master Games'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Ben Mustafa.
Bugün sizlerle beraber Survival Games'in 11. bölümündeyiz.
Evet arkadaşlar, arda arda videolar çekiyoruz ve hepsi çıkıyor. Şu anda iki tane challenge yaptık. No Sword Challenge ve şey yaptık.
Pete
Bir tane Katniss Challenge yaptık.
onu bir daha yaptık.
Aslında bir tane Katniss Challenge pek olmadı da yaptık işte, güzel oldu.
Aynen.
Bu bölümde arkadaşlar Naked Challenge yapacağız. İkimiz de yapacağız. Maalesef team olamayacağız ama birbirimizi gördüğümüzde kesmeden gideceğiz. Hatta yok, Naked Challenge'da team olma var.
Ne challenge? Hem de altın hem de altın. Kanka kanka kanka, setime bak, setime bak.
Set giymiyorsun, set çıkar hemen.
Özür.
Çıkar, tamam, adam olmadığı için saymıyor beyler.
Kanka atamıyorum değil mi?
Yani hiç atabilirsin yani.
İşte atmasam olur mu? Kanka adam alır diye.
Aynen ben.
Biraz tedbirli olalım.
FP challenge falan yapabiliriz.
Aynen.
Aslında.
Ya
FP challenge yapak la.
ama bundan sonraki videoda yapalım onu ya.
Aynen. Beyler görüyorsunuz, daha da challenge'lar yapıyoruz.
Aynen.
Yani o kadar emek veriyoruz biz.
Siz de izleyin. Like atın. Abone olun en çok da.
Aynen, şu anda görmüş olduğunuz üzere. Zaten Naked Challenge'da şey yok. Neden yok arkadaşlar? Çünkü ben Lehamam'ı izliyordum bir kere. Anasını onlu teamler ama Emre ile Kenan Naked Challenge yapıyorlar. Bence yani biz ikili team saysak ne olur?
Aynen. Beyler, boş olduğumuz zamanlar Mustafa ile yani ben bu videoların hepsi gece atılacaktır.
Bu gece atacak mısın sen?
Gece ay balta çıktı ya, hem de ya. Lan, ha at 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 at.
Aşağıya. Armor of of. Şansıma çok güzel armor çıktı ya.
Abi bir dahakinde F1 challenge yapacağız değil mi?
<coughs> Adam geldi, adam geldi. Aa, gel buraya bebeğim. Bu arada beyler bu serverda kesinlikle hack yok. Yani görmeniz mümkün değil, kestim.
Bir tane bile hack yok karşıda. Helal.
Naked'ken çok zor ama.
Oyun ya 9 kişi başlıyor ya 4 kişi ya 2 kişi.
Beyler zırhınız olmayınca adamlar taş kılıçla vurunca size sanki diamond kılıçla vurmuşlar gibi geliyor. O yüzden bayağı zor bir challenge bu. Naked challenge.
Yani
Gördüğünüz gibi adamın bu seti vardı.
yapanları tebrik ediyorum yani ben.
Aynen. Bayağı zor yani.
Kendimizi tebrik ediyorum. <laughs>
Burada en önemli olanlardan biri olta falan çıkması size.
Aynen.
Olta, çakmak.
Olta bu oyunda
Bildiğime göre burada olta çıkmıyor.
bu seviyede en önemli item olta beyler, çünkü deathmatch yeri bayağı şey.
Aynen. Yayın var mı?
Yayım yok senin. Ok mu?
Gel de atayım gel.
Merhaba. Ananı satayım, iki tane iron chest plate buldum ama atmayacağım.
Beyler.
Ananı satayım.
Diamond Clutch. Taş kılıcım verme Emre, yoksa atayım mı?
Iron kılıcım var. Aşağıda adam var, aşağıda adam var.
Tamam. Hangi aşağıda?
Hani bizim
Eskiden double'dı kanka orası. Neredesin Emre?
içerideyim.
İçeri gelme. Tam onun girişine gel, girişine.
Kestim kestim adamı.
Helal. Zırhı neydi ki?
Abi adam full zırha çok yakındı. At şunları. Abi görüyorsun yani zırhsız bile kesiyoruz ya.
Naked Challenge.
Kanka şu çıkan zırhlara bak.
Of. Ay bunu görmek istemiyorum Emre. Al tut al itemleri. <laughs>
<laughs>
Kar topuyla Emre gittim. Hadi ortaya gidelim ki şu videoyu bitirek bebek.
Arkadaşlar bu arada bu serverda 4 kişi olduğu zaman
Ve maalesef serverda izleyici olunmuyor. Vur bana bir tane. Vur bir daha. Oha. Ne kadar canım çok azalıyor.
beyler 4 kişi olduğu zaman başlıyor deathmatch.
O yüzden Emre'yi kesip hemen başlamak istiyorum.
Güzel
Dermiş.
Kanka, kanka girmeden önce map'lerin isimlerine bakabiliyorsun.
Yayında ne varmış? Punch. Aynen beyler, o çok güzel bir özellik. Yani biz <clears throat> istediğimiz map'e giriyoruz yani ve adam yok yani. Ne yapacağız? Mecburi ben Emre keseceğim. Kanka kafana iyi bakayım şuraya, kafana iyi.
Pardon.
Kes. Emre ağzına bir şey yap.
<laughs>
Senin benim yemek sorunum yok senin.
Ha?
Bende yemek sorunu yok sende.
Yok.
O zaman iyi. <coughs> Yemek olarak ne var kanka sende?
Neredesiniz lan? Ne Bir tane odun var,
Ne?
bir tane şey var, nugget var.
İki tane kola mı var?
Ha?
İki tane ne var?
O bir tane bir şey yok. Abi şu büyük gemi var ya.
He.
Oraya gel.
Adam mı var?
Yok. Benim.
<clears throat> Bugün <clears throat> bu arada beyler arda arda 3 tane challenge yaptık. Bayağı zordu yani.
Aynen. Yani bizim için bebek oyuncağıydı.
Yani normalde zor bir şey. Ve gençler like ve abone atın, abone olun lütfen.
Bir de zor nere?
82 aboneyiz herhalde.
83 olmuşuz kanka.
Hadi. He?
83 olmuş.
O süper. Vallahi günde bir abone geliyor.
Kanka Diamond Kılıç. Oh yeah.
Helal. Hadi etmiş başlıyor.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu arada arkadaşlar.
Bizim güçlü çok olacağız çünkü eğer ne kadarız. O yüzden dikkatli dal Emre kanka. Aha. Oha Emre. Şuna bak mı? Şuna bak hadi.
Ananı satayım.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Abi
Oo geldim yendim yendim.
yendin mi?
GG be.
Helal. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.